Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, çok güzel bir dua var. Birazdan inşallah hızlıca duamıza başlayacağız. Şöyle sayımız birazcık daha çoğalsın. Daha fazla kişi sayısına ulaşalım inşallah. Ee, hemen duamıza geçeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Yine bu gece çok önemli bir gece. Recep ayının on dördüncü gecesi arkadaşlar. Recep ayının on dördüncü gecesi ve yarın on dördüncü günü orucu. Yani Eyyam-ı Bıyız günleri içerisindeyiz. Bugün yani cumartesi, pazar ve pazartesi günleri biliyorsunuz çok önemli. Oruç tutacak olan arkadaşlarımız unutmasınlar. Yarın Eyyam-ı Bıyız günlerinin ikinci günü. Pazartesi günü de Eyyam-ı Bıyız günlerinin üçüncü günü arkadaşlar. Oruç tutacak olan arkadaşlara duyurulur. Şimdi bu videomuzda muhteşem bir dua var. Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin evlatlarından biri olan İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası var. İnşallah bu duayı okuyacağım. Sizler de amin deyin arkadaşlar duamız için. Duaya geçmeden önce de şöyle bir beğenelim ki daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin. Şu an canlı yayında olan bütün dostlar şu beğen butonu var. Oraya bir şöyle dokunursanız eğer daha fazla kardeşimizin de ana sayfasına düşer ve onlar da katılırlar, duaya amin derler sizin sayenizde. Rabbim hepinizden razı olsun. Destek veren herkesten Rabbim sonsuz kere razı olsun. Evet, şimdi dua vakti. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ey anılması ananlar için şeref olan, ey şükrü şükredenler için zafer olan Rabbimiz ve ey itaati itaat edenler için kurtuluş olan Yüce Allah, Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve kalplerimizi seni anmakla diğer bütün anmalardan, dillerimizi sana şükretmekle diğer bütün şükürlerden ve uzuvlarımızı sana itaat etmekle diğer bütün itaatlerden alıkoy. Şayet bizim için işten arta kalan boş bir zaman mukadder ettiysen onu selamet boş zamanı kıl. Ondan bir günah veya bir yorgunlukla ayrılmayalım. Böylece kötülükleri yazan melekler kötülüklerimizin anılmadığı tertemiz bir sayfayla ve iyilikleri yazan melekler de yazdıkları iyiliklerimiz de bizden hoşnut olarak geri dönsünler Allah'ım. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve hayatımızın günleri bittiği, ömrümüzün süresi sona erdiği zaman ve kabul etmekten başka çaremiz olmayan kaçınılmaz davetin ölüm gelip çattığı zaman amellerimizi yazan meleklerin bizden kaydettikleri son ameli kabul olmuş bir tövbe kıl ki artık işlediğimiz bir günah veya isyandan dolayı bizi hesaba çekmeyesin Allah'ım. Rabbim, kullarını hesaba çektiğin gün tanıkların, melekler, peygamberler ve imamlar gözleri önünde günahlarımızı örttüğün perdeyi açarak bizi rezil etme. Hiç kuşkusuz sen sana yalvarana pek merhametlisin, seni çağıranı cevapsız bırakmazsın Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olup da sana el açmış ve senin dergah-ı uluhiyetine gelip senden nice hacetleri olan, nice istekleri olan bütün kardeşlerimizin hacetlerini sen onlara lütfeyle ya Rabbi. Sen onların bütün sıkıntılarını gider, bütün sıkıntılarını bertaraf eyle Allah'ım. Şu an bu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin iç sıkıntılarını sona erdir. İçerideki o büyük sıkıntıları kaldır ve yerine büyük bir huzur ver, huzur kaynağı ver ve üzerine rahmet yağmurunu yağdır Allah'ım. Ya Rabbi, şu mübarek gecelerde yaptığımız ibadetleri misliyle cevaplandırıyorsun. Misliyle kat kat fazlasıyla lütfunla bizlere merhamet ediyorsun ve yaptığımız ibadetleri çok ama çok yapmış olduğumuz ibadetler haline dönüştürüyorsun Allah'ım. Ya Rabbi, bütün ibadetlerimizi öyle yücelt ki sana olan şükrümüzü yerine getirme konusunda bir nebze olsun şükrümüzü yerine getirmiş sayılalım Allah'ım. Dualarımızı kabul olunmuş dualar arasında eyle. Şu mübarek günlerde, şu mübarek gecelerde dualarımızı boş ve geri döndürme Allah'ım. Sana açılan eller boş dönmesin. Sana yalvaran diller cevapsız kalmasın Allah'ım. Şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen ve sonrasında videoyu izleyen bütün arkadaşlarımızın, sana el açan bütün dostlarımızın her türlü dualarına karşılık ver ya Rabbi. Dualarını kabul buyur Allah'ım. Ya Rabbi, sana yönelenlere, hüsnü zanla dergahına gelenlere olan lütuf ve fazlını görünce de senden istekte bulunmaya cüret ediyoruz.
Ve senden bin bir türlü hacetlerimizi istiyoruz Allah'ım. Sen lütfeyle, sen kabul eyle ya Rabbi. Geçmişlerimizi rahmetinle an. Şu mübarek geceler hürmetine geçmişlerimiz arasında kabir azabı çekenler, kıyamete kadar kabir azabı yaşayacak olanlar varsa sen onların e, sana el açan bu evlatları, bu torunları hürmetine sen onların kabir azaplarını sona erdir ya Rabbi ve bundan sonraki süreçte kıyamete kadar kabri şeriflerini cennet bahçelerinden bir bahçe kıl Allah'ım. Cehennem çukuru olmaktan cümlesini muhafaza eyle. Cümlemizin yakınlarını cehennem çukuru olmaktan sen koru ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimiz arasında hataları olanlar varsa sen hatalarını şu mübarek günler, şu mübarek geceler hürmetine affeyle Allah'ım. Bizlerin de hatalarını affeyle, günahlarımızı ve kusurlarımızı ört. Settarsın, settar olan Allah'sın ve bütün günahları örtensin ya Rabbi. Bizlerin günahlarını ört ve bizleri günahlardan arındır ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eyle. Onun Livaül Hamd sancağı altında toplanmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Şu an sana el açan bütün kullarını, bütün dostlarımızı da Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında toplanmayı ve hep birlikte şöyle hep beraber bir şekilde toplanmayı, Efendimizin huzurunda olmayı, daima onun cemalini seyretmeyi nasip eyle Allah'ım. Ve şereflerin en üstünü olan cennette senin cemalini görmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım. Senin cemalini görmeyi bizlere lütfeyle. Senin cemalini görmeyi hepimize lütfeyle Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kaf ve ehli iman ve ehli İslam ervahı için başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin mübarek ruhu şerifleri için, Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine güzel bir dua oldu bu gece hürmetine. Recep ayının on dördüncü gecesi hürmetine inşallah Rabbim dualarımızı kabul etsin. Malum Recep ayı Allah-u Teala'nın ayıdır ve kendi ayında inşallah yapmış olduğumuz bu duaları dergah-ı izzetinde kabul buyurur ve hepimizin bütün istekleri, bütün sıkıntıları inşallah bu mübarek geceler hürmetine bertaraf olur ve Rabbim lütfeder. Hepimizin bütün gün, bütün günahlarımızı da affeder inşallah. Bütün hacetlerimiz de Rabbim bu güzel geceler hürmetine inşallah hepimize lütfeder. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve özellikle yorum kısmına bir amin yazarsanız bu duamız için çok makbule geçer. Rabbim şimdiden kabul buyursun duamızı ve sizlerin de bütün hacetlerinizi inşallah Rabbim kabul buyursun, lütfetsin inşallah bu güzel geceler hürmetine. Evet, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar saat on bir gibi, on bir gibi başka bir canlı yayın yapacağız. Malum özellikle Marmara bölgesinde yarın için çok kuvvetli olacağı beklenen bir dalga var. Vortex geliyor söylentilere göre. E, tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. İnşallah yarın İstanbul ve çevresinde yaşayanlar dikkatli olsunlar. Bu konuyla ilgili detaylı bilgileri sizlerle de paylaşacağım. Saat on bir civarında yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.